Ahmet. Oğlum kaç gündür neredesin ya? Oğlum gelip gidiyorum, devamlı yengeye seni soruyorum. Hiçbir yerde yoksun. Kaç gündür oldu hayırsız gelmiyorsun. Bir tavla atalım mı? He? Atalım atalım, ne olacak lan? Geç lan yerine. Hadi lan zıbıdı geç. Oğlum tavla dünden beri hazır ya. Ben de tavlasız olur mu? Oğlum açmadan sonra söylüyorum bak. Nesiz oynayacağız? He? Oğlum bak alırım güzel bir ayakkabısını. Ha, yeşil kunduradan ayakkabısını oynuyor. Geç lan zıbıdılık yapma ibne. Devam et ne diyorum biliyor musun? Şu tavla oyunu güzel de şu taşlarla uğraşması zor be. Ne lan bunları böyle? Bir oraya bir buraya diziyorsun ya. Dizsene lan. Of. Evet. Hop. Şunu şöyle dizdik mi? Kim başlıyor? Ha? Kim başlıyor? Söyle bakalım. Oğlum büyük adam başlar, tamam mı? Başlıyorum. 2-1. Maalesef ben kazandım. Alırım ha ayakkabıyı, haberin olsun. Hadi kemik. Hop. 4-1. Nasıl ama? Şöyle yapıyoruz. Pardon. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Hop. Bunu da buraya alırız. Hadi oyna sıra sende. Oynasana lan. Oo, Allah'ım yarabbim. Oğlum bak. Sen zar atmayı bilmiyor musun? Elin yok mu senin? Bak. Zar değil mi? Bak. Bak. Sen de bak. Bak. Böyle pardon düştü. Ulan bütün rollerde de düşüyor ya, bak bak. Böyle önce güzel bir sallayacaksın. Hop. Böyle atacaksın. Çünkü neden biliyor musun bak. Sen bunu böyle tutup böyle atınca. Ulan niye düşüyor ya? Bunu böyle tutup böyle hop atınca böyle kavis oluyor ya. <clears throat> Burada böyle dönüyor kardeşim. Fazla yapacak bir şey yok senin ya. Ulan tutup bir zar bile atamıyorsun ha. Hadi oyna. <laughs> Allah Allah. Oyna lan. Lan uykumu getirdin, oynasana. Böyle mal gibi tavlaya mı bakacağız hepimiz? He? Mal gibi bakacak mıyız? Oyna dedik ya. Bak güzel kardeşim. Bak sinirden var ya bak kürdanı yiyeceğim ya. Bak kardeşim. Zardır bu. Ben sana bu oyunu öğretmiyorum. Bu oyunu zaten sen biliyorsun. Ya tutup atacaksın. Zarda sana ne gösterirse. Ulan ne nalet bir hakkı ya. Allah Allah. Zarda sana ne gösterirse ona göre taşların hareketlerini yapacaksın ya. Bak hop kaç.
5-5. Hop. Kaç kaç? 3-1. Ulan Hakkı bak. Bak arkadaşım. Senin yerin neresi? Boğazın değil mi? Bak bunu böyle hop. Oradadır. Bak. Hop. Kaç kaç? 5-5. Allah. Hop. Kaç kaç? 5-3. Budur ya. Ahmet. Bak böyle yaparsan inan seninle sıçmaya bile gitmem ya. Bu nedir kardeşim ya? Vallahi yengenin hakkı var abi ya. Kardeşim şu saatte şöyle atamıyorsan ben sana daha bir şey demiyorum ya. Son uyarıyorum sana, tamam mı? Bunu da attın attın atmadın. Ben gidiyorum. Atmıyor mu? Hop. 3-2. Ahmet. Ayakkabıyı alırım. Hiç de affetmem. Tamam mı? Yani kardeşim ben sana başka bir şey demiyorum. Yani elinden geldiğin kadar bir şeyler yapmaya bak. Otur, ayakkabımı da isterim ha.